Sayın seyirciler, on dört gün önce Sakarya Hendek'te altmış beş yaşındaki bir adamın cansız bedeni bulundu. Bir cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Katil zanlısı eski eşinin imam nikahlı yeni eşiydi. Güvenlik güçleri zanlıyı Fethiye'de kamp yaparken yakaladı.
Jandarma iki haftadır onu arıyordu. İmam nikahlı eşinin eski kocasını öldürmüştü. Katil zanlısı Fethiye'nin cennet köşesi Kabakkoyu'nda kamp kurup tatil yaparken yakalandı. O katil karşısında askerleri görünce şaşırdı kaldı.
on dört gün önce Sakarya'da altmış beş yaşındaki Remzi Akan'ın yol kenarında cansız bedeni bulundu. Teravih namazı için evden çıkmıştı. Herkes ona bir aracın çarptığını düşünüyordu. Ancak gerçek bambaşkaydı.
Yapılan incelemede Remzi Akan'ın cansız bedeninde yedi bıçak yarası vardı. Yani bir kazaya değil cinayete kurban gitmişti.
Öldürüldüğü gece Remzi Akan'ın aracının lastikleri kesilmişti. İşte bu nedenle teravih namazına yürüyerek gitmek zorunda kalmıştı. Birilerinin ona kurduğu tuzak için de aracının lastiklerini kestiği ortaya çıktı.
Güvenlik güçleri her yerde katil zanlısını ararken Remzi Akan'ın eski eşinden bir ihbar telefonu geldi. Eski kocasını imam nikahlı eşinin öldürdüğünü söyledi. elli dört yaşındaki kadın mesajları da kanıt olarak gösterdi.
Jandarma ekipleri kırk beş yaşındaki katil zanlısını teknik takibe aldı. Fethiye'den Kabakkoyun'dan cep telefonu sinyal verdi. Ormanlık alanda kamp kurduğu belirlenen katil zanlısı jandarmanın operasyonuyla kıskıvrak yakalandı.
Cinayetin ardından kayıplara karışan Nihat Küçükbaşoğlu çadırda kalıyor. Restoranlarda da karın tokluğuna çalışıyordu. Yaşlı adamı da yine iddiaya göre imam nikahlı eşine mesaj attığı için katletmişti. Ablası attığı mesajı anlattı.
Eli ayağı titriyordu. Mesaj çekti. Ayşe üç tane çocuğa e, çizgi çektin, torunlarına çizgi çektin. Bunu nasıl kabul edebildin? Ona nasıl kabul edebildin? Bu sana yakıştı mı? otuz altı senelik bir şeyi evliliğimiz var. Ondan sonra nasıl bunu yapabildin deyince hiç cevap gelmedi.
Yine iddiaya göre o mesajın ardından imam nikahlı koca tehdit mesajı yolladı.
Ben Nihat'ım dedi. Sen benim namusuma nasıl e, mesaj çekersin deyince kardeşim küfürle karşılık verdi. E, telefonda dedi ki ben Nihat, seni, seni bulacağım diyerekten böyle bir yazı gönderdi.
Küçükbaşoğlu'nun yetiştirme yurdunda büyüdüğü, psikolojik sorunları olduğu ve Remzi Akan'ın dışında başka cinayetler de işlemiş olabileceği ihtimali üzerinde durulduğu ortaya çıktı. Cinayet zanlısı soruşturmayı takip eden Sakarya Jandarması'na bağlı ekiplere teslim edildi.